Öykü Zeynep, sen ne buldun böyle kocaman toplar? Evet, kocaman. Hem de Winx'li. Ne var bunların içinde acaba? Aa, değişik değişik sesler çıkıyor.
Hello Kitty.
Evet. Tamam, bakacağız Öykü Zeynep. Bak burada değişik daha başka şeyler de var senin sevdiğin.
Hangisi?
Öykü Zeynep.
Baykuştu.
Düşüreceksin. Bakar mısın buraya? Burada değişik. Senin istediğin sakız makinesi var. Gördün mü? Önünde bak, göremiyor musun? Sakız. Bunlar da draje şekerler varmış Öykü Zeynep içlerinde.
Etnik şeker.
Aa, neyli şeker?
Etnik.
Etmik mi?
Ezmik, ezmik.
Allah Allah. Bakayım bir. Bebişko lollipopmuş Öykü Zeynep.
Ama ezmik şeker.
Bak bakalım burada daha neler varmış Öykü Zeynep.
Bebek sürpriz.
Evet arkadaşlar, burada lol bebek sürpriz kutuları varmış. Hem de sakızlı şekerli. Öykü Zeynep. Evet, meyve şekilleri. Lol bebekli. Aa, Öykü Zeynep geçen aldığımızdan bak, lol bebekli sürpriz top. Çok güzeller değil mi? Sen bunları gördün mü Öykü Zeynep? Bak bez bebeklere bak. Öykü Zeynep. Öykü Zeynep kendine gel. <laughs>
Anne bu ne?
Slime onlar.
Slime alalım.
Tamam Öykü Zeynep, sen bez bebekleri gördün mü?
Evet.
Çok güzeller değil mi kızım?
Renk renk.
Evet, renk renk. Hadi karar vereceğiz şimdi hangisini alacağımıza.
Anne iki tane bir şey alacağım. İki tane.